Baba yine buldum. Baba burada da var.
Şansımıza mübarek. Bir kilo bir kilo.
Bugünkü güzel hasılatım.
Ay hayır maşallah. Düşürdün lan. O düşseydi. O düşseydi.
Baba nasibime bak baba.
Ay maşallah subhanallah.
Baba kaç yıllık sakızım be.
Maşallah subhanallah. Ay maşallah subhanallah. Bir yıllık sakız burada kanka. Ula rızkı veren Allah gördün, nasibe bak la.
Nereden çıktığımızı göster. Nereden çıktığımızı göster.
Nasibe bak la. Ay maşallah subhanallah. Ula madeni bulduk. Ula oy maşallah. Oy maşallah. Düğmelerin büyük. Ay maşallah maşallah. Cevher cevher cevher. Madeni bulduk. Haydi. Hayırlı olsun. Madeni bulduk madeni.
Bugünkü hasılatım çok iyiydi, iki kilo. Benim adım Eymen, soyadım Bülbül. Babamla çam sakızı toplamaya gelirken madenini bulduk. Nasibimi Taşkıran köyünde dere yukarısındaki bir tane ağaçta buldum. Bir yıllık sakızım çıktı. Nene, okul harçlığımı çıkartacağım da sana satan bunu.
Tamam. Beş bin lira veririm ben de.
Tamam.